Merhaba arkadaşlar, bu bölümde logaritma ile ilgili on tane sorunun çözümünü yapacağız. Bu sorulardan ilkine bakıyoruz. İlk soru bir sıralama sorusu. Birincisine baktığımızda bunu üç üzeri x eşittir doksan şeklinde yazabiliriz. üç üzeri x eşittir doksan. İkincisi dört üzeri y eşittir yüz seksen. Üçüncüsü yedi üzeri z eşittir iki yüz kırk. Birincisinde üç üzeri x eşittir doksan demiş. üç üzeri dört seksen bire eşit. Şöyle yazıyorum. Diyorum ki üç üzeri dört küçüktür üç üzeri x'ten, o da küçüktür üç üzeri beşten, yani iki yüz kırk üçten. Dolayısıyla dört küçük, x küçük beş oldu. Aynısını ikinci için yazarsak dördün küpü küçüktür dört üzeri y'den, o da küçüktür dördün dördüncü kuvvetinden. Dolayısıyla üç küçüktür y küçüktür dört dedik. yedinin karesi kırk dokuz, yedinin küpü üç yüz kırk üç. Dolayısıyla yedinin karesi küçüktür yedi üzeri z'den, o da küçüktür yedinin küpünden. Buradan da iki küçük z küçük üç dedik. Sıralama yaparsak en küçük z oldu. Küçüktür y'den, o da küçüktür x'ten dedik. Bu kadar. Geçiyoruz ikinci soruya. A pozitif bir sayı olmak üzere fx eşittir logaritma x tabanında x artı altı a fonksiyonu için f iki a eşittir üç bölü iki ise a kaçtır? X gördüğümüz yere iki a yazarsak logaritma iki a tabanında iki a artı altı a eşittir üç bölü iki. Burası sekiz a oldu. sekiz a eşittir iki a'nın üç bölü ikinci kuvvetine iki a üzeri üç bölü iki dedik. Her iki tarafın karesini alıyoruz. sekiz a'nın karesi altmış dört a kare oldu. üç bölü iki ile ikiyi çarptık. üç yaptı. iki a'nın küpü de sekiz a küp oldu. Eşitliğin her iki tarafını a kareye bölersek a kare, buradan ne kaldı? A. sekiz a eşittir altmış dört ise a eşittir sekiz oldu. Geçiyoruz üçüncü soruya. X eşittir logaritma iki ise logaritma yüz yirmi beşin x cinsinden eşiti nedir? Logaritma yüz yirmi beşi logaritma beşin küpü diye yazdık. üçü başa attık. Logaritma beşi de logaritma on bölü iki diye yazarsak bölüm olduğu zaman fark alıyorduk. üç çarpı logaritma on eksi logaritma iki diye yazdık. Bu da eşittir üç çarpı logaritma on bire eşit, logaritma iki de x'e eşit. üç çarpı bir eksi x oldu. Geçiyoruz dördüncü soruya. Ln x artı bir eşittir ln x eksi iki olmak üzere x kaçtır? Ln x artı bir aynen yazıyorum.
Eşittir ln x. iki yerine ln e kare yazıyoruz. Eksi ln e kare dedik. Ln x artı bir eşittir. Fark olduğu zaman içeride bölüm olarak yazıyorduk. Ln x bölü e kare. X artı bir eşittir x bölü e kare oldu. E kare çarpı x artı bir eşittir x dedik. E kare içeriye dağıtırsak e kare x artı e kare eşittir x oldu. E kare x'i sol tarafa atıyorum. X eksi e kare x eşittir e kare yaptı. X parantezini alırsak bir eksi e kare eşittir e kare. X eşittir e kare bölü bir eksi e kare oldu. Bu kadar. Geçiyoruz beşinci soruya. Ln x kare bölü y eksi iki eşittir sıfır, ln x çarpı y eşittir on olduğuna göre x kaçtır? Ln x kare bölü y'yi ln x kare eksi ln y şeklinde yazdığım eşittir iki dedim. Ln x çarpı y'yi de ln x artı ln y diye yazdık, eşittir on dedik. ikiyi başa atarsak iki çarpı ln x oldu. Bunları alt alta topladığımızda üç ln x eşittir on iki oldu. Buradan ln x eşittir dört. X eşittir logaritma e tabanında olduğuna göre e üzeri dört oldu. Geçiyoruz altıncı soruya. Logaritma üç tabanında iki yüz kırk iki faktöriyel eşittir m ise logaritma üç tabanında iki yüz kırk üç faktöriyelin m cinsinden eşiti nedir? Logaritma üç tabanında iki yüz kırk üç faktöriyeli iki yüz kırk üç çarpı iki yüz kırk iki faktöriyel diye yazdık. Bu da eşittir logaritma üç tabanında iki yüz kırk üç artı logaritma üç tabanında iki yüz kırk iki faktöriyel. iki yüz kırk üç üç üzeri beşe eşit. beşi başa attığımızda beş çarpı logaritma üç tabanında üç artı bu da m'di. Bu da bir olduğuna göre cevap m artı beş. Geçiyoruz yedinci soruya. Logaritma iki tabanında üç eşittir a olmak üzere logaritma yirmi dört tabanında on sekizin a cinsinden eşiti nedir? Logaritma yirmi dört tabanında on sekizi iki tabanına göre yazarsak logaritma iki tabanında on sekiz bölü logaritma iki tabanında yirmi dört oldu. Bu da eşittir. Logaritma iki tabanında iki çarpı üçün karesi bölü logaritma iki tabanında ikinin küpü çarpı üç dedik. Toplam şeklinde yazarsak logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üçün karesi bölü logaritma iki tabanında ikinin küpü artı logaritma iki tabanında üç.
Burası logaritma iki tabanında iki bir oldu. ikiyi başa attığımızda iki çarpı logaritma iki tabanında üç yani iki a oldu. Buraya geldiğimizde üçü başa attık. üç çarpı logaritma iki tabanında iki yani üç çarpı birden üç. Burası da a olduğuna göre cevap bir artı iki a bölü üç artı a oldu. Geçiyoruz sekizinci soruya. X eşittir logaritma üç tabanında beş ve y eşittir logaritma iki tabanında üç olmak üzere logaritma doksan tabanında onun x ve y cinsinden eşiti nedir? Burada ben önce x, x ile y'yi çarpıyorum. X çarpı y eşittir. Çarptığımızda şöyle sadeleştirme yapabiliyoruz. Logaritma iki tabanında beş oldu. Logaritma doksan tabanında onu iki tabanına göre yazarsam logaritma iki tabanında on bölü logaritma iki tabanında doksan. on iki çarpı beş, doksan da iki çarpı üçün karesi çarpı beş oldu. Eşittir dedim. Logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş bölü logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üçün karesi artı logaritma iki tabanında beş. Burası bir oldu. bir artı logaritma iki tabanında beş x çarpı y'ye eşitti bölü bir artı ikiyi başa atarsak iki çarpı logaritma iki tabanında üç de iki y olmuş oldu. Artı logaritma iki tabanında beş de x çarpı y idi. Böylece cevabı bulmuş olduk. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda verilen işlemin sonucunu istiyor bizden. Logaritma üç tabanında otuzu pay almak istediğimizde üç ile otuzu yer değiştiriyoruz. Yani logaritma otuz tabanında üç diye yazdık. Aynısını diğerleri için de yapıyoruz. Logaritma otuz tabanında on beş artı logaritma otuz tabanında yirmi. Bu da eşittir. Tabanlar eşit olduğu için içleri çarparak yazabiliriz. Logaritma otuz tabanında üç çarpı on beş çarpı yirmi yani dokuz yüz, dokuz yüz de otuzun karesine eşit. ikiyi başa attık. iki çarpı logaritma otuz tabanında otuz. Bu bir olduğuna göre sonuç iki olur. Geçiyoruz onuncu soruya. onuncu soruda çarpma işleminin sonucunu istemiş bizden. Eşittir dedim. Logaritma karekök üç yerine üç üzeri bir bölü iki yazdım. yirmi beş yerine beşin karesi çarpı. Logaritma küp kök iki yerine iki üzeri bir bölü üç yazdık. üç aynen yazdım çarpı. Logaritma beş tabanında ikinin karesi. Eşittir diyorum. Şöyle bir kesir çizgisi çektim. iki, iki çarptık, başa attık. Bunlar iki kere iki dört yaptı. bir bölü iki, bir bölü üç, burada bir var. Çarptığımız zaman bir bölü altı oldu. Bunu da paydaya attık. Çarpı logaritma üç tabanında beş çarpı logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma beş tabanında iki. Sadeleştirirsek şu şekilde logaritma beş tabanında beş kaldı. dört kere altı yirmi dört. Cevap da yirmi dört oldu. Evet, böylece sorularımızın çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.